Hmm.
Hmm. <laughs>
Sen de gülmeyi özlemişim ya.
Biliyoruz çünkü hiçbir şey değiliz. O yüzden eğlenebiliyoruz.
Senin ihtarın kaç tane var? Sana ihtar aldırayım bir tane.
Sana ne? Aldıramazsın ki.
Aldıramazsın ki.
Aldıramazsın ki. Sus, yüzünü de boyarım ha. Çok sinir oldum, ağzını suratını boyasım var.
Al boya. Hı. Öpersen boyatırım.
Hayır.
Bir kere öpersen boyatırım.
Eteğim açılıyor bak, yapma öyle şeyler.
Bir kere öpersen boyatırım.
Ya lütfen niye öpeyim?
Bir kere öp. Arkadaş olarak öp.
Ben arkadaşlarımı öpmüyorum.
Nasıl öpmüyorsun?
Böyle öpüyorum böyle.
Tamam öyle öp.
Bir yanaktan öpmüyorum.
Öyle öp. Öyle öp.
Yanağını yanağımı değdiriyorum.
Tamam öyle öp. Yanağını yanağıma değdir. Değdir.
Oraya elime eteğim var. Yemediğim şey gibi dikeliyorsun ha.
Gözlerimi de kapatıyorum böyle. Hadi öp. Öp kız.
<laughs> Ben arkadaşlarımı öpmüyorum.
Öpsene. Nasıl öpmüyorsun ya?
Ya öpüyorum böyle normal.
Tamam ben senin öptüğün arkadaşın olayım. Öp. Bir tık fazla olsun arkadaştan. Yani değişik arkadaş.
Hayır, neden?
Şey yok o söylenmez şimdi.
Öyle öpeyim.
<laughs> Öp. Buradan da öp.
Gel şimdi.
Boyayabilirsin şimdi. Ya anlama yazılır mı o ya?
Neden biliyor musun hayatım bu?
Hmm.
Dur bir dakika şey Batucuğum. Neden söyleyeyim mi hayatım?
Hmm.
Şimdi biz seninle bir yola girmedik ya.
Hmm.
Biz yani normal arkadaşız ya hayatım.
Hmm.
Şimdi alnının yazısı ben olayım.
Hmm.
Kimseye bakma diye. Bak öyle yapma, kırışıyorum.
Allah Allah. Ayça'yla sevgili olmayı başaramadık.
Çok güzel bir yemek. Sonları çok güzeldi. Biz gülebiliyor muyuz?
Çizeceğim.
Yok, ne çizeceğim söyle tamam.
Hayır onu söylemem. Sürpriz. Sadece şekil çizeceğim.
12 saatim doldu bırak.
Hayır.
Ya. Ya ne yaptın? Dal mal yaptın <laughs> ya.
Ah.
Ya. Ya. Ya bak atacağım kafamı, ne yaptın?
<laughs> Tava çizdim yemek.
Ya of ya ya.
Gitti. Gelen yerden başlamak ve gözleri.